Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere pk xd oyunundaki biletleri biriktirerek eşyalar nasıl alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, pk xd videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi gelin videomuza geçelim. Öncelikle köşede görmüş olduğunuz telefonuma tıklıyorum. Ve buradan robot simgesine tıklıyorum. Ve buraya ışınlanıyorum arkadaşlar. Buradan ise tam arkada görmüş olduğum oyun oynama yerine ilerliyorum. Görmüş olduğunuz gibi oyun oynama yerine geldim arkadaşlar. Buradan sağ tarafa doğru ilerliyorum. Ben daha önceden oyunların bir tanesini oynadım ve otuz tane bilet topladım arkadaşlar. Buraya geliyoruz arkadaşlar ve burada bilet mağazası yazmakta. Burada görmüş olduğunuz büyütece tıklıyorum ve biriktirdiğimiz biletler sayesinde buradaki bütün eşyaları alabilirsiniz arkadaşlar. Hadi gelin bir tane oyundan birlikte bilet kazanalım arkadaşlar. Oyun oynamak için buradan çıkıyorum ve ben koşu oyununu oynayacağım arkadaşlar. Bunun için Crazy Run'a gidiyorum ve buradaki oyun simgesine tıklıyorum. Koşu yarışına ilerliyorum ve buradan oyna simgesine tıklıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi böyle bir yer açılıyor arkadaşlar. Birinci olursanız elli bilet, ikinci olursanız otuz bilet, üçüncü olursanız beş bilet kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ise size oyunun nasıl olduğunu göstermek amaçlı oynaya tıklıyorum. Ve buraya ışınlıyor arkadaşlar. Buradaki engelleri geçerek birinci olursanız elli tane biletin sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi gelin oyunumuza başlayalım. Ve sona ulaştım ve ikinci oldum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi buradan otuz tane bilet ve iki yüz elli oyun parası kazandım. Bunları almak için ala tıklıyorum.
Şimdi ise bunları harcamak için ürün mağazasına gidiyorum. Bakalım bu biletler karşılığında neleri satın alabileceğim arkadaşlar. Toplamda ben yukarıda görmüş olduğunuz gibi altmış bilet toplamışım. Maalesef ki arkadaşlar altmış bilet karşılığında hiçbir şey alamıyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle pk xd bilgilendirici videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.